Alya?
Sonunda gelebildin.
Elbette canım.
Hadi.
Hayır Alya. Zain bir daha hiç dönmeyecek. Onu bir daha göremeyeceksin.
Neden beni bu işe bulaştırır ki? Madem işi bu adamlar yapacak, benden ne istiyorsun? Şaziye oradayken ben niye buradayım ha?
Ee, ne oldu? Bir sorun mu var?
Ha, hayır yok bir şey.
Alya, bir şey mi oldu canım?
Bilmiyorum yenge. E, tuhaf bir şey hissettim. Sanki bir, bir şey olacakmış gibi.
Git dinlen hadi. Yoruldun herhalde. Zeyn, hadi götür onu.
Peki anne. Ee, hadi, hadi, hadi.
Gel. Gel hadi, gel. Annem onu öldürmenizi istedi. Öldürün gitsin. Öldür hadi. Hadi işini bitirin şunun, hadi.
Parti bitti. Ben aslında düşündüm de bu gece diyordum şey biz aslında bu gece... Ne oldu?
Bilmem ama çok korktum Zain. Sanki çok sevdiğim biri tehlikedeymiş gibi hissettim.
Korkmana gerek yok hayatım. Her şey yolunda canım. Yoruldun, dinlenince geçer, değil mi?
Ne oldu? Neden sanki ilk kez görüyormuş gibi bakıyorsun bana?
Ee, bilmem. <laughs> Sana bakmak o kadar güzel ki.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Tuhaf şeyler hissediyorum.
Hadi kalk. Kalk. Bunun işi bitmiş.
Alya, seninleyim ama sen başka bir şey düşünüyorsun.
Üzgünüm Zain. Neden bilmiyorum ama sanki biri beni çağırıyormuş gibi. Adımı söylüyor.
Alya, seninle, seninle olduğumda her şey iyi değil mi?
Alaraka! Alaraka! Neden elektrik gitti?
Elektrik neden gitti?
Ne oldu?
Birden kesildi efendim. Sanırım birazdan gelir.
Hadi şimdi siz yatın çocuklar. Hadi yatın artık.
Peki ya ne var? Ne oldu canım? Uyuyamadın mı?
Tam uyumak üzereydim, birden elektrik kesildi. Ben de korkup kalktım. Yani uyuyamadım.
Önemli değil, ben buradayım. Değil mi canım? Hadi gel. Tamam mı? Hadi.
Nereye böyle? Söylesene nereye gidiyorsun bakalım? Kağıtları imzalattın mı?
Kağıtlar içeride. Fırsat bulduğumda imzalatacağım.
Bu kadar zaman onunla odada yalnız kaldın ama öyle değil mi? Fırsat bulamadın mı? Sabaha o kağıtlar imzalanmış olacak. Ne yap et, imzalat o kağıtları. Şimdi izninle. İyi geceler.
Eğer o kağıtları imzalatırsam, o zaman buradan gitmem gerekir. Yani Alya'dan uzaklaşmam gerekir. Ama ben ondan ayrı yaşayamam. Demek ki o imzayı unutacaksın Bayan Zarina.
Zeyn Abdullah hadi. Hadi uyu artık.
Ona yaklaşamıyorum. Bir de Zeyn Abdullah var tabii. Aşkıma engel oluyorlar.
Neden korkmaya başladım? Bu duyguya engel olamıyorum. Sanki bir anda korkunç bir şey olacakmış gibi.
Hasta numarası yapmak zorunda kaldım. Ama Alya da beni çok bekletiyor. Hayatımda hiçbir kızı beklemedim ben. Ama onu bekleyeceğim.
Amca?
Çocuk. Çocuklardan nefret ederim. E, ne haber evlat? Yanıma gel.
Amca bana yardım edersin değil mi?
Olamaz. Benden dersine yardım etmemi istiyor. Ne yapacağım evlat?
Bir resim yap.
Resim mi dedin? Bunu yapabilirim işte. Resimle aram iyi. Evet, al bakalım. Resim tamamdır.
Vay canına, çok güzel olmuş amca.
Saif?
Arya yenge bak bu güzel resmi Zeyn amcam yaptı.
Bunu Zeyn mi yapmış? Ama Zeyn resimden zerre kadar anlamaz. Bu nasıl olabilir ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.